Merhaba. Güneş doğmuş bahtıma, ılgıt ılgıt esen rüzgar merhaba. Kara bulutlara yüklü yağmur merhaba. Özgürlüğüm zincirlenmiş parmaklıklar ardında tutsaklığa merhaba. Uygarlık şiarım devrimciyim dedikçe çürüdü ciğerlerimiz, zindan merhaba. Namert olmadım sözümde, dirhem şaşmadım özümde. Kula kulluk etmedim dünya yüzünde, ahirette kula merhaba. Çiftçi oldum, dülger oldum, madendeydim, tersanede işçi oldum, emekçiye, işçiye merhaba. Gerek oldu, duraksamadım bir an. Vatan dedim, şehit oldum. Vatanıma, şehidime merhaba. Aç kaldım çoğu geceler. Analar, kızlar, kızanlar, kundakta bebeler. Bir tencere aşa kaşık salladık beraber. Tek bir yürek vardı, sevgiye ortak. Sevgim merhaba. Bugün geldik, yarın yokuz kuş misali. Yalana, arsıza, kalleşe de bu hayat fani. Ölüm hepimize, mertlik gönülde baki. Bir günün sonunda ölüm merhaba.